Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Şubat haftasında yaydaşlar, yay burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, aşkla başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Valla arkadaşlığın aşka dönüşeceği bir fırsat olacak. Salı günü sanki bir arkadaşınız, uzun süredir tanıdığınız bir insan da olabilir bu. Hani çok hakkında bilgin yoktur ama böyle bir yakınlaşma salı, çarşamba başlayacak ve güzel bir birlikteliğe dönüşür gibi duruyor, görünüyor burada. Peki eski sevgili geri döner mi? Evet, yani bir dönüşüm var mı? Var. Tekrar iletişim var mı? Var. Tekrar bir uyum var mı? İşte burada çözülmesi gereken şeyleri çözebilirseniz olacak açıkçası. Tekrar bir gündeme geliş ama söz konusu görünüyor gibi duruyor. Peki huzursuz, mutsuz, sürekli gelgit yaşayan ilişkilere baktığımızda pazartesi artık sessiz kaldığınız, duygularınızı bastırdığınız bazı konuları ortaya dökeceksiniz. Ama bu kötü anlamda değil açıkçası. Sadece hani kendinizi daha cesur hissedeceksiniz, duygularınızı daha ortaya koyacaksınız, daha uyumlu bir enerjiye gideceksiniz. İkiniz tarafından kontrolsüz bir şekilde ya da ne bileyim sürekli aynı hamster gibi aynı yerde dönmekten öte bir şeyleri daha güzele götürmek, iyicil bir etkinin içerisinde alacaksınız. Aslında bu hafta huzursuz olduğunuz, mutsuz olduğunuz, gergin olduğunuz, kendinizi duygusal olarak güçsüz olduğunuz yerleri tamir edip iyiye, bu ilişkinin gücüne aslında ya da birbirinizle nasıl güzel vakit geçirdiğiniz, birbirinizden nasıl keyif aldığınızı birbirinize hatırlatacaksınız. Tabii ki burada hani bazı baskılanmalar söz konusu olacak. Yani karşı tarafın ya da senin hani kıskançlığın olabilir, atıyorum fazlasıyla kontrolcü tavırlarınız olabilir. Benim istediğim olacak kafasına gidebilirsiniz. Ya da bu yasak bir ilişki ise eğer, ondan sonra burada işte o etmenleri kullanarak hani karşı taraf atıyorum evlidir, ona göre davranman gerekiyordur. Onun da işte bu tarz durumlarında ortalık bir karışıyordur. Zaman konusunda ya da iletişim kurma konusunda işte bunları biraz daha nasıl çözerizin derdinde olacaksınız. Ha bu doğru bir şey mi? Bana göre değil ama insanları da yargılama hakkım yok. Herkes ektiğini biçiyor, sonucunda katlanıyor açıkçası. Burada ama daha bu hafta iyi, güzel, doğruya yönelik, İkinizin ilişkisini toparlamaya yönelik güzel tavırlar olacak. Yüzleşemediğiniz, inatlaştığınız bir şeyleri aslında bu hafta iyi bir tavırla, hani kötü anlamda değil ama suçlama, yargılamayla değil, anlatarak, belki de bunu beraber nasıl çözeriz, bunun üstüne giderek toparlanma söz konusu olacak gibi duruyor. Yani daha iyicil, dönüştüren bir etkiye gideceksiniz gibi duruyor. Peki iş, para, kariyer, biraz da bunlardan bahsedelim. Valla bir ortaklık peşinde koşanlar bu hafta gayet iyi. Tutturdum ben iş değiştireceğim, bunu aldım diyenler, salı çarşamba yapacağınız bazı görüşmeler ya da yaptığınız bir görüşmenin sonucunu alarak daha böyle toparlayıcı, daha iyi niyetli, daha iyi bir fırsatın varlığı artık başlangıcı görünüyor. Ama ben memnunum, iş yerimde sorunlar var ama ben devlet memuruyum, ayrılamam ya da buradan daha iyi bir yer bulamam. Sadece iş yerimde sorunlar var diyorsanız da bu hafta bu sorunları çözmek, daha böyle nedenlerini görüp, sorunların nedenlerini görüp bunları nasıl manipüle ederiz, nasıl üstesinden geliriz, bunun derdinde olacaksınız gibi duruyor. Özellikle bir kariyer sıçramanız varsa, bir pozisyon değişimi bekliyorsanız da bununla ilgili bazı konuşmalar olacak ama netliği bunun önümüzdeki günlerde olacak gibi duruyor. Yurt dışı ile ilgili belli beklentileriniz varsa üzgünüm, burada çarşamba günü bununla ilgili çok, ya da şöyle söyleyeyim, iyicil etkiden bakalım sizlere bayağı bu hafta yaylara güzellikler verdik. Hani bir türlü olmuyor, işte vize alamıyorsun, olmuyor. Bunun çözümüyle ilgili aslında burada bir şey olacak, bir gelişme olabilir ama ilk başvurunda olumlu bir şey de açıkçası görünmüyor. Bir parayla ilgili beklentileriniz varsa maalesef hani o para geldi gelecek diyorsanız da maalesef onunla ilgili önümüzdeki haftaya atacak gibi duruyor bir şeyleri. İş bulmak istiyorum diyenler hakikaten bu hafta şanslı. Salı, çarşamba, cuma, pazar, hani bugünlerde iş bulma olasılığınız diğer günlere göre daha iyi, daha güçlü olacak gibi duruyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Şubat haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu hafta aşk hayatınıza baktığımızda yeni bir aşk var mı? Yeni bir fırsat var mı? Valla bence bu ara böyle bir şeyin içerisine girmemenizi tavsiye ediyorum. Salı günü bir şeyler olacak gibi görünüyor ama bu böyle çok uzun soluklu, çok böyle haldır uldur, hani bir saman alevi etkisiyle bitecek gibi de duruyor açıkçası. O nedenle hani oğlaklar bir türlü size aşk bulamadık, doğru dürüst bir ilişki bulamadık diye hayıflanmaya ben de başladım. Çünkü gördüğünüz, bildiğiniz üzere sevgili yönetmenimiz de oğlak, ona da birini bulamıyorum bu arada.
O yüzden hani o konu beni de ilgilendiriyor oğlaklarla ilgili. Peki eski sevgili geri döner mi? Valla bence bu hafta çok dönme konusunda bir ikilemi yaşayabilir ama kafasında biliyor ki geldiğinde çok büyük kavgalar, çok büyük yüzleşmeler olacak. Affedersiniz, Totoş'u yemiyor gibi de <laughs> duruyor. Hani belki salı günü ya da perşembe günü böyle bir ihtimal olursa da bana göre çok büyük bir mutluluk da görünmez. Hani o da dediğim gibi küçük bir ihtimal olarak kendini gösteriyor arkadaşlar. Peki yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda hani hep böyle gelgitleri olan, bilmem ne yapan durumlara baktığımızda neler olacak? Evet, pazartesi gününe artık o baskılardan, o şeylerden hani artık sıyrılmak, bir şeyleri daha böyle hani sezgilerinize güvenmeniz, içiniz size doğru olanı anlatacak aslında. Evet, özlediğiniz birazcık geçmişle çok yüzleşeceksiniz. Özlediğiniz geçmişteki güzel günlere fazlasıyla gidip orayı toparlamak. Aslında geçmişle günümüz arasındaki bir farklılıkları çözümlemeye çalışacaksınız. Neydik, ne olduk, neden olduk? Hani bunları artık ortaya koyacaksınız. Bir ikilemeniz olacak ve açık söyleyeyim, bence gitme kararı alacaksınız. Siz ne kadar gitme kararı alsanız da karşı tarafın buna karşı çok fazla hani evet diyeceğini sanmıyorum ama gitmenize izin vermeyecek gibi görünse de siz artık bu konuda hani duygularınızla değil aklınız ve mantığınızla karar vermeniz gerektiğinin farkına varacaksınız. Onun sessiz kalışları ya da sizin mesela gitmek istiyorum artık bitsin dediğiniz noktalarda onun sessiz kalışları, onun böyle nasıl diyeyim, kabullenişleri ya da bu kararınıza teslim olması bayağı bir daha da canınızı sıkacak gibi duruyor aslında. Siz istiyorsunuz ki kendinizi güvende hissedebildiğiniz, yanınızda duran, arkanızda duran, size gerçekten doğru mutluluğu vermeye çalışan bir insan olması. Fakat bunu o yapmadıkça siz de hani bu karara ya da işte sen böyle yaptığında sonucu bu oldu, şöyle oldu da böyle oldu gibi hani cümlelerinize onun kabullenişi, ben buyum demesi, böyle olmak zorundaydı demesi gibi gibi tavırlar bayağı bir canınızı sıkacak. Bence en güvenlisi hani bundan bir bok olmaz, bu bir değişmez gibi tek başınıza lap diye bu şekilde durması şeklinde artık bir isyan durumuna geleceksiniz. Peki iş, para, kariyer. Hani özellikle iş artık bırakmak isteyenler, bitsin diyenler hakikaten iş bul ya da bulma Perşembe günü bir gitme enerjisi, bir uzaklaşma. Hatta bence bir tatile bile hani bir izin alıp şöyle bir 3-5 günlüğüne işten uzaklaşmak gibi bir gitme durumunuz söz konusu olabilir.
Yeni bir iş fırsatı var mı? Evet, yani buradan kurtulayım da nereye gidersem gideyim dediğiniz, özellikle salı günü çok isteyerek olmasa da artık yeni bir enerjiye ihtiyacınız varsa bir iş fırsatı çıkabilir ya da bir görüşme yapabilirsiniz ya da öylesine yaptığınız bir başvurunun karşılığını alma durumunuz söz konusu olacak gibi duruyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey, gideceğiniz yerin buradan iyi olup olmadığına gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ona göre karar verin. Arkadaş ben işimden memnunum ama ufak sorunlar var. Bunlar çözülebilecek mi dediğiniz noktada da evet çözülemeyecek ama bu konuyu artık bu hafta konuşup kapatacaksınız. Neyse, atıyorum istediğin yerde çalışmıyorsundur, istediğin koşulda çalışmıyorsundur, şudur budur ya da maaşın azdır. Fakat bu konu evet özellikle salı çarşamba gündeme gelecek ama bir şeyler duracak. Çok istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. İş bulmak isteyen arkadaşlar evet salı ve pazar günü yapacağınız bir başvurunun da karşılığını açık söyleyeyim bu hafta alabilirsiniz. Devletle ilgili bir işiniz varsa ya da yurt dışı ile ilgili beklentiniz varsa bu hafta çok güzel böyle mutlu haber verebilecek enerjisi güçlü günler göremedim açıkçası, onu da söyleyeyim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.